Merhaba arkadaşlar benim adım Arif bugün sizinle Minecraft hikaye modunda tekrar beraberiz Yine net, ne, Netflix'te bir şeydi söylemiştim önceki bölümlerde de Devam ediyoruz ne zamandan çekmiyorum kaldık burada Heh. Önceki bölümlerde iki seçenek vermişti TNT'li TNT bir adam vardı onu mu kurtar kurtarmaya gidelim Yoksa pistoncu kızımı kurtarmaya gidelim diye iki seçenek vermişti. Ben de ben de TNT'li bir adam vardı ya onu kurtarmaya gidiyorum. Taş koruyucuları tekrar topluyoruz. Şövalyemiz e, Fatiha. Bak, yaratık onu öldürdü. Son 3-4 kişi kaldı. Neden 4 diyorum? Çünkü büyücü de taş koruyuculardanmış. Kitaptan bakmıştık ona. Şu anda devam ediyoruz. Üste yazmıştı az önce de. Hikaye değişti. Sürekli hikaye değişiyor zaten. Heh, tamam. İyi bak gazdan kurtuldular. Devam ediyorlar. Önceki bölüm yanlışlıkla olta seçecektim. Kılıç seçmiştim. Maden arabası, gaz kovalamacası. Bum kasabası için çok güzel bir hazırlık oldu bu gerçekten. Evet, boom evet. Bu. Bum evet, kasabası. Bak bu tun. TNTC'nin yaşadığı yer Bum kasabası. İşte bu. Boom. Ne kısaca patlama demek ya bu. Bum kasabasına gidiyorlar. Ben, önce gitme fikrini bir süre kenara bırakacağım Jesse. Bu sefer sen mi önden gitsen? Bize, bize seçenek mi verecek? Verecek mi vermeyecek mi? Verecek. Heh. Yok vermeyecek. Vermiyor. Maşallah burası ne ya? Bum. Kasabası. Boom. Başlıyoruz. Şimdi plan ne? Asla orayı bombacıyı mi kurtaracağız burada? Her yere patlıyor zaten. Bir yanlış adım felaketimiz olur. Altta bir şey var. Düğme mi? He. Düğmeymiş. Birden düşündüm bazı. Aa tuzak var. Bu fark ettim Aa güzel olmuş. Bomb kasabasını tanıtıyor. Mark Hammer. <laughs> Oyunun yapımcıları. Yan gösteriyor. Her... Oğlum bu adam kim? Adam niye kendini öldürdü? Adam manyak çıktı. Ne oldu? Ay... Yanlışlıkla şey düşmüş. Şey, mikrofon düştü de pardon. Yumurta ne alaka? Yumurta patlıyor mu? Vay, şuna bak tam bir kaos dostum. Arkadaşlar, burada yaşamak isteyenler yoruma 1 yazsın, yaşamak istemeyenler 2 hey, yazsın. <laughs> Kolaysa gel de yakla! Oh, umarım durumları iyiydi. İyi Gezegenin adı Bom Bom bon bon muydu? Şeyi ne boyutun adı? Ne boyut adı bunlar? Burası neydi? İşte Kasaba. Tüm Kasabanın tüm adı, adı Bom Bom. Ne düşünüyorsun? Bun kasabası insanı dikkatli olmaya itiyor. Heyecanlı değil mi? Evet, evet. Artık anlıyorsun. Bu bu istediği için gel... aa bak madalyon. Her şey madalyonla ilgili. Yeşil burada. Kanka, etraf fena parlıyor. Hı, <laughs> tekrar geldi. Kanka, Sadece yeşil kızım. Bir şeyler buldum, kısım. Bunun anlamını biliyorum. Tabii ben de biliyorum. Baksana, belirli yönlere gittiğimde daha da çok parlıyor. Yavaş ol. Yavaş. Belki de sola doğru. Hayır, sağ. Yani senin solu. Oğlum sağ. bir şey seç. Yani, Haklısın. Sol konusunda. Axel, Sıkıştırma beni. Vay. Şuna bak. Ding ding ding. Sanırım Magnus'u kulede bulacağız. Merhaba yeni insanlar. Magnus'un nerede olduğunu bildiğinizi mi söylediniz? Bizi rahat bırak tamam mı? Seninle ilgisi yok. Hı. Maalesef şu an o şeyin ne olduğunu daha da çok merak etmeme sebep oluyorsunuz. Neler oluyor? <laughs> Nor Magnus'u bulabilecek bir şey olan birkaç ezik buldum. <laughs> Jesse, <laughs> bize yardım etseniz nasıl olur? Tek derdim dünyayı kurtarmak, yemin ederim. Evet, karmaşık bir durum. O şey hem sen daha kolay olur. Çabuk onu geri ver. Vallahi uyuz etti ne ha. Bu tasımı kullanarak Magnus'u bulacağım ve yeni kral ben olacağım. <laughs> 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 Beceriksizler işte. Herkes kaybetti. Şimdi ne yapacaklar? Hey, aynı yöne mi gidiyorlar? Çünkü birlikte çalışıyorlar. Biz bunun kasabasında böyle yaparız. Tılsım hangisinde? Hmm, bize seçenek mi verecek? Evet. Kovalı, Nova'yı kovalı. Bence onda. Çünkü Kılsım Nova'da... peşinden gideceğim. Sen de küçük mavi saçlı pisliği al. <laughs> pislik dedi ya, aklıma Skyblock'taki <laughs> pislik geldi ya. Hayır ona çok <laughs> uyuzum. Hızlı o mısın? kadar emeğimizi aldı. <laughs> Eğitimim güzel gidiyor çayla. Kızımı bana ver. Aman dostum, bağrmaya gerek yok. Al işte. Sıra bende. Şimdi o da madalyonada, herkes madalyonu peşinde. Oğlum sizde kılıç yok muydı? Taş kılıcınız var mı? Ben ben olsam dalardım. Seçenek verenlerdi. O yüzden daha az seçeneği ver. Orda dur bakalım. Durmayacağım desem ne dersin? Ok <laughs> yok mu ya? Obsit yani mi? Çakar mısın? Ha, Yanında taş var. yumruklayarak geçmek çok uzun sürecek. Şansımıza yumruk gerekmeyen bir giriş buldum sanırım. Hızlı olun, hızlı olun. <laughs> Madalyonu çaldı. Zadan siz niye <laughs> bom kasabasına girdiğinizde neden daha önce cebinize evet, saklamadınız? Tabii oraya vardığımda ne yapacağımı bilmiyorum ama bu gelecekteki Norun problemi. Gelecekteki Nor çok başarılı olacak eminim. Abi al. Onu geri ver. <laughs> bu sandığından çok daha önemli. Bom bom Gitti sırt. Ha, güzel. Takım çalışması hakkında ne demiştim? Ne? Ama birlikte çalışmamız gerektiğini ben söyledim. Hayır söyleme. Onu bana ver. Çabuk onu geri ver. Aldım. Gerçekten aldım. Çabuk işlerini bitir. Çabuk <laughs> işlerini bitir diyorsunuz da yine tenete. Buradaki işleri tenete. Uç yok. Ok yok. Bir şey yok. Bunların hayatı TNT olmuş. Exo, Magnus üstümüzdeki binada bir yerde. Yakınlarda olması gerek. O zaman çabuk, tılsımı bana fırlat. Etrafını gri fırlar sardı, seni parçalayacaklar. E hadi. Heh, tılsımı ver, tılsımı verme. Verelim, ölmekten iyidir. Bu sefer bunu sakın kaybetme olur mu? Hey, endişelenme. Hikaye değişti. Ben de bu. Hikaye değişiyor. Sen onlara oyalay yeter. Yukarıda. Onları gördüm. Yine kovada. İşlerin tersine dönmesine bayılıyorum. Hıh, unutma. Geri <laughs> gel <laughs> buraya. <Muhtar. gülüyor> Oha iki yumurtayla indirdi adamlar hala peşlerinde Sana da merhaba güzel fırsat Oha o da onlara benzedi Bomba attın bomba bomba lan he evet. Ya da şehrin adı bombo Şehirdeki her şey patlıyor Jesse başardın Çok şaşırmış gibi yapmana gerek yok Tılsım sende mi? Tabii ki. Domuzla birlikte harika bir iş çıkardın. Aferin Ruben. Macim, Tuzak var. Bekle ben dedim. Alttaki şeyler boşa koyulmaz. Altı, Açışma şeyi, adı nedir? Tuzak kapısı. Bunlar boşa koyulmuyor. Kesin bir şey olacak. Yüzlerce gizli ölüm tuzağıyla kuşatıldınız. Bir adım daha yaklaşırsanız, bir anda bu. Magnus. Magnus bizi hazırlıksız yakaladı. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada bırakalım. Sonraki bölüm Magnus'ta PvP yapacağız, PvP yapacağız, vs atacağız, kılıç, bomba ne varsa atacağız. Heh, bugünlük bu kadar.